Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiliş yapacağız. Biliyorum kimseye daha önceden söylemedim. Bu sefer Brawl Stars'ta çekilişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bundan sonra bir dakika sesini kapatayım. Bundan sonra çekiliş yapacağım. Ondan sonra ne yapmamı isterseniz onları oynayacağım. Arkadaşlar bu hesabı hiç vermek istemiyorum. Çünkü güzel hesap. Dur bir dakika. Detay buldum. <laughs> Arkadaşlar Max'in yüzü böyle değildi eskiden. Bakalım başka karakterlerde. Biliyorsunuz Amber geliyor. Her zaman yeni bir karakter geliyor. Tabi bize çıkma şansı kaç bilmiyorum. Bu arada harbi Max gıcığıma gitti şu an. Bu hesapta bu bazı şeyler var. Ya bu hesabı hiç veresim gelmiyor. Bayağı kastım, bayağı uğraştım. Teyepli Brock. Dur seçeyim de şunu. Bayağı uğraştım. Dişimi etime taktım, çalıştım kasmak için. Bir ara arkadaşlar benim Carl'ım var diye hava attı. Benim şu karakterim var diye attı. Heves ettim, hepsini çıkardım. Parayı yani hiç veresim gelmiyor. Bir dakika. Yani bu hesabı hiç veresim gelmiyor. Ama versem mi vermesem mi bilemedim. Oo, şey değişmiş bu arada Rosa'nın. Yeni güncellemeyle tabii. Abi bu bu hesap için bayağı bir uğraştım. Haksız değilim. Bazı kostümler var, bazıları yok. Bu hesabı vermiyorum. <laughs> Bu hesabı vermiyorum. Burayı sansürlerim ben. Gerek yok. Arkadaşlar bu hesabı daha önceden biliyorsunuz çekilişte vermiştim. Fakat bir tane çocuk gidip bey gelip benim hesabımı çaldığı için bu hesabı ondan geri aldım. Ve bu hesabı tekrar geri vereceğim. Bak göstereyim neleri var. Ya hiçbir şey yok neredeyse. Böyle.
Bunu veririm. Buna üzülmem. E? Kanalıma abone olun. Like atın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Tek lazım olan şey bu. Bakacağım arkadaşlar kaç kişi paylaşmış. E, size söyleyeyim, ne kadar çok paylaşırsanız bu hesabın size o kadar çıkması artar. Ne kadar abone olursak o kadar çıkmamız, daha çok çekiliş yapmam artar. Söyleyeyim. Bazı karakterleri neredeyse hiç oynamadım. Bazılarıyla acayip çok oynadım. Mesela domuz binincisi Carl. Bunu seksen taş aldım. Sonra gittim. Git dükkanda bunu otuz, otuz dokuz taşa verdiler. O gün keşke bekleyeydim de o gün alaydım dedim. Yani çok güzel karakterleri var yani. Mesela Nani. Ben çok severim Nani'yi. İşte <laughs> en çok ünlü olan. Niyeyse bu Brawl Stars'a başladığımdan beri hangi hesap istediğim hesaba Sandy çıkıyor. Ya açıyorum. Bu hesaba üç bin kupada Sandy çıkardım. O çocuğa verdim, kasmış. İsim vermeyeceğim. Şimdi yapmanız gereken çekiliş için, bir dakika oyun kasıyor. Çekiliş için yapmanız gerekenler: like atıp abone olup arkadaşlarınızla paylaşıp yorumlara katılıyorum demek. Yapmanız gereken tek şey bu. Bu arada bundan sonraki elimdeki tüm hesapları vermeye çalışacağım. Çünkü artık e, Brawl Stars'ı bırakıyorum. Ama o Leon hesabı bırakamam çünkü gerçek Gmail'im var. Ve her şeye onunla kayıtlı olduğum için onu vermeyeceğim. Size şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar bir de bir şey demek istiyorum. Eğer ne kadar... No, bir dakika bunu gösteremem. Gmail'den geldi. Şimdi ne kadar hızlı abone kasarsak diyelim beş günde otuz beş abone olduk. Salla kalsın öyle. otuz beş abone olduk. O zaman yüzümü göstereceğim. Ama yok, yavaş yavaş oluyoruz. elli, elli beş abone de göstereceğim. Yani eğer e, bundan sonra canlı yayınlar yapacağım. Mesela çoğunlukla bundan sonra P U B G Mobile oynayacağım. Çünkü oyun beni çok sardı. Ve bundan da sıkıldım. Zula'dan sıkıldım. Bir ara Zula çekecektim güya. Çekmek istemedim, sıkıldım. Brawl Stars'taki elimdeki tüm hesapları vereceğim.
P U B G çekilişleri yapacağım bundan sonra. Öyle işte. Ne yapacağım bilemiyorum ki. Ya ben bunları yapacağım arkadaşlar. Ama tek bir şey, önemli olan tek şey bu. Çekiliş için katılıyorum deyin. Like atın, abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Bu kadar. Bir de eğer yavaş yavaş otuz beş abone olursak direkt elli beşe çıkacak. Ama beş günde atıyorum. Bir süre belirlemiyorum yani. Hızlı olsun, yavaş olsun. Umurumda değil. Yeter ki o abonemiz çoğalsın. Ben böyle videolardan sıkıldım. Yani ben artık oyun videosu çok çekmeyi sevmedim. Gerçek yüzümü gösterip hep beraber oynamak istiyorum. Colette takım arkadaşım. kırk yedi kırk yedi canım gidiyor şu an. Aa. Anne. Vurdular bana. Aha, o Rico bizi zorlar. Ben renk göreyim. Ne ne ne. Hesaptan ayrılmadan bir eksi yedirdim. <laughs> Hemen Nani ile değiştireyim. En az. En az şeyi göstereyim. Bunlar. Arkadaşlar, ben artık böyle acı biber yeme yarışması, ondan sonra en çok uzun kim kalacak veya bir böyle şeyler çekmek istiyorum. Oyunlardan sıkıldım açıkçası, size öyle söyleyeyim. Yani şu an günümüz zaten virüs var. Biliyorum. Ya dışarıya çıkıyorum. Önlemlerimi alıyorum. Mesela ben nerede yaşadığımı söyleyeyim. Kayseri'de yaşıyorum. Kırmızı bölgedeydik en son. Ondan beri haber <laughs> seyretmiyorum ben. Şöyle saldır. Allah'ım neydi günah? Aha. Ben burayı keserim ya. <laughs> Siz merak etmeyin. A- arkadaşlar bayağı bir video çekmememin sebebi telif yemişim. Nereden yedim onu da bilmiyorum. Ama telif yemişim. Bir onun videosunu çekeyim. Sonra daha sonra atarım dedim. Sonra da çekmedim. Keşke çekeydim. Bu zaman atardım.
Asla. Arkadaşlar bu hesap yani sizin olabilir. Ciddiyim, bu hesap sizin olabilir bak. Eğer hızlıca otuz beş abone olup like atıp abone olursak olur yani sizin. Ama yorumlara kesinlikle katılıyorum değil. Bu videoya kaç like gelsin? yirmi iki aboneyiz. yirmi like gelirse videonun devamı gelir. Yani devam edelim. Video çekmeye devam ederim. Arkadaşlar bu aralar canlı derslerimiz arttı biliyorsunuz. Ya beş ve dokuzlar açılıyor. Ama ben beş değilim. dokuz da değilim. Benim okulum daha açılmıyor. Ben altı olduğum için arkadaşlar fark ettiyseniz bu videoda kendimden bahsediyorum biraz. Çünkü artık otuz beş abone olmasak da kafayı yiyeceğim ben. Göstereceğim. Enes Batur abimiz geldi. <laughs> Enes Batur abi. Batur abi. Şaka yapıyorum ya. Gerçek Enes Batur değil ya. Bir bakıyormuşuz biz de gerçek Enes Batur. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlara katılıyorum, abone oluyorum. Ay pardon. Yorumlara katılıyorum. Abone oldum, like attım. Bunları yazarsanız hemen çekiliş vallahi yapacağım. Ya, yani ben de bu hesabı vermek için heyecanlanıyorum. Yani demeyin ki hesabı vermeyecek. Aha, şarjım bitiyor. Kapat. Bu ne ya? Uuu, sinirlenme emojisi ge- gelişmiş. Ben bırakalı bayağı şeyler olmuş. Zaten bırakacağım ki umurumda değil. Bundan sonra istiyorsa bana yeni karakteri versin. Yine de almam. Yine de devam etmem oyuna. Çünkü artık sıkıldım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoya like atıp abone olup yorumlara katılıyorum derseniz siz otuz beş abonede yüzümü göstereceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.